Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni koleksiyonlar yapmışlar ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimleri kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Lütfen bizlere destek olun. Ee, kırk bin abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basarak bizlere abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi L C Waikiki Home'a geldik. Burada çok güzel yepyeni ürünler var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir selam vereyim ilk önce. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de arkadaşlar L C Waikiki Home'a geldik. Çok güzel ürünler, yeni ürünler gelmiş. Şahane ürünler, yes, yepyeni. Onları size göstermek istiyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı, Allah razı olsun hepinizden. O zaman videomuza geçelim.
Bak anne, şu tabaklara bayıldım. Bunlar dörtlü olarak satılıyormuş. Sen konuşurken ben de onları inceledim açıkçası.
Ay şunların bayıldım bayıldım.
Bak gerçekten çok güzel şeyler var. Ve bunların fiyatını söyleyeyim mi sana?
Öyle güzeller ki. Ne kadar fiyatları?
Kutusu zaten burada. üç yüz doksan dokuz lira.
Çok güzel ya. Şunlara baksana. Harika ya. Çok güzel. Bunlar ye- yeni gelmiş arkadaşlar.
Yeni gelmiş, yeni sezon. Şunun bardaklarla bayıldım.
Bak.
Bak şunların motiflerine bakar mısın ya?
Tam böyle takım. Bardakların fiyatını söyleyelim. Onlar ne kadar? Bakayım ben.
Dur ben aldım.
Şöyle.
iki yüz kırk dokuz lira.
Aa, çok güzel. Çok yani fiyatları da uygun bence.
Ona bakalım. Onun açığı yok ama sen aç bir.
Bir de şuna bakalım. Açalım.
Go.
Açığını bulamadım. Bak bunlar da dörtlü. Bir yandan da fiyatına bakayım ben. Ee, iki, iki yüz kırk dokuz lira.
iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle koyalım.
Tamam.
Çok güzel şeyler gelmiş buraya ya.
Böyle güzel ürünler görünce biz de size göstermekten zevk alıyoruz, heyecanlanıyoruz güzel ürünler görünce.
Heyecanlanıyoruz. Hemen göstermek istiyoruz. Bak bu da yüz kırk dokuz liraymış.
Şu havlulara bir bakayım. Bak bu havluyu da ben beğendim. Çok güzel. Nakışlı şöyle. elliye seksen, yüz elli lira. Bak şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Nakışlı çok güzel.
Çok güzel.
Bak onların başka modelleri de var. Onları da gösterelim söylemişken.
Havlular mı? Evet evet gösterelim.
Havlular bak. Fiyatlarına bir bakalım da aynı mı bilmiyorum da.
Dur şunu aldım mesela.
Şöyle fiyatına bakayım. Bazen fiyatları değişebiliyor. Evet.
Evet.
Bunlar yüz seksen T L.
Hı hı.
Çünkü fiyatlar aynı olmayabiliyor.
Aynen değişmiş fiyatlar.
Hı hı. Bir de şu modeline bakalım.
Değiş. Şöyle koyalım bunu geri. Dur ben koyarım.
Şöyle.
Heh. Şöyle koyduk.
Uzakta olduğu için.
Aynen biraz bir de reyon var ya arada.
Reyonda olduğu için.
Dikkat etmek gerekiyor.
Bir de şuna bakalım.
Bu da yüz yetmiş dokuz lira.
Ay bu da çok güzelmiş. Ben bunu beğendim.
Yine elliye seksen.
Bu daha canlı duruyor şöyle.
Şu tepsiye bayıldım ben ya. Şuna bakar mısın?
Tamam ona da bakalım.
Şöyle göstereyim size. Bunun fiyatı da arkadaşlar iki yüz doksan dokuz liraymış. üç yüz lira.
Şöyle bak şunu göstereyim size. Bu da çok güzel. Bunun fiyatı da yüz.
yüz yetmiş dokuz lira.
Hah, o da güzelmiş. Sonra unutuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şu tepsiyi de göstereyim. Bak hepsi aynı şey.
Kuş temalı değil mi? Kuş desenli.
Kuş temalı. Hepsi birbirine takım. Bunun fiyatı da Hı, bak.
yüz yirmi dokuz lira.
Şöyle.
Anne şunlar ne kadar güzel.
Hangileri?
Şunlar.
Aa, bu, bak bunlar da öyle kuş temalı.
Salata kaseleri. Bak bak.
Kuş temalı. Onu da söyleyemedim.
Şunun içini gördün mü? Bunun içi daha güzel.
Ha, bu farklı.
yüz doksan dokuz lira.
Bu da yüz doksan dokuz lira. Bu sade, bu da böyle. Arkadaşlar gelmişiz bugün. Öyle güzel ürünler var ki hepsine böyle bayılacaksınız. Birlikte gezeceğiz.
Şunlara bakalım, kadehler.
Heh.
İkili kadehler.
Tamam, bunların fiyatları ne kadarmış? Kutusuna bakalım. Bunlar kutuda yazıyor. iki yüz yirmi dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle.
Şu tabaklar.
Ay ne güzeller ya.
Ay bayıldım ya.
Dörtlü mü bunlar? Dörtlü.
Dörtlü dörtlü. Şurada fiyatı da.
Tamam, fiyatı. Dur dur ben bakayım.
Ama çok ağır anne ya.
Ben bakayım ben bakayım. Şöyle bir saniye. Bunlar bir de indirime girmiş. dört yüz doksan dokuzdan dört yüz kırk dokuza inmiş bunlar.
İyi.
Şu an indirimde.
Baksana servis tabağı.
Kır-, kırmızı etiket. Bir de şunları söyleyeyim ben size. Elime, önüme düşmüşken.
Kurulama bezi. İkili mi? İkili.
İkili ikili. yüz elli lira. yüz kırk dokuz lira. Şunu söyleyelim.
Anne şunu da söylemedik ya.
Hangisini? Ya onu söyleyelim.
Bu da yüz doksan dokuz liraymış böyle servis.
Ha, o da çok güzel.
Ayaklı sunumluk.
Şurada aşağıdakileri de söyleyelim.
Evet bunları da söylemedik gel. Bak şurada bir tane yorgan gibi bir şey var.
Aa, ne güzelmiş o.
Ne bu?
Bakalım, yatak örtüsüymüş bu.
Yatak örtüsüymüş. iki yüze iki yüz yirmi ama etiketi etiketi ters dönmüş.
Etiketi bulacağım bulacağım.
Dur belki alttakinde vardır.
Etiketi. Alttakine bak.
Ee, bunda yazmıyor ama neyse.
Dur dur bakacağım ben şimdi ona.
Arkadaşlar azimle bulduk. beş yüz doksan dokuz liraymış.
Evet, fiyatını buldum, benden kaçmaz.
Hı hı.
Şu arkada bir şey var, o ne?
Ne? Şu mu?
Ha.
Onlar mavi tabaklar.
Hmm. Bir bakalım mı ona da?
Bakalım. Dur dikkat et.
Yapıştır.
Dört parça.
Bir de bunlara bakalım madem açtık.
Şöyle.
Aa, bunlar da çok güzel.
Bak.
Bak şunların güzelliğine bakalım.
Bu şekilde.
Dörtlü bunlar.
Bir de bunların fiyatına bakalım aynen.
Bir saniye.
Şöyle kapatalım kutuyu. Dur.
Şöyle. Heh.
Şöyle. Heh.
Tamam.
Dur dur yavaş. Heh, oldu.
Oldu. Şimdi bunun fiyatı nerede?
Döndür. Etiketi yok.
Allah'ım o kadar uğraştık.
Neyse göstermiş olduk hani.
Neyse göstermiş olduk. Fiyatı yok.
Gelin şöyle bakalım.
Şu lastikli çarşaflara bakalım. yüzde yüz pamuk kotonmuş bunlar. E, fiyatı da üç yüz, e, üç yüz doksan dokuz lira.
doksan dokuz lira. Evet.
Bak şöyle farklı renkleri de var.
Aa şunlar çok güzel, renklerine bakar mısınız?
Hangileri?
Şunu diyecektim ama neyse.
Ha, bunun rengini göstereyim ben.
<laughs>
Bir de bunları göstereyim.
Şunlara bak.
Evet. Bunlar hep birbirine uygun arkadaşlar. Çok güzel nakışlı bak. Yüzde pamuk, yüzde yüz pamuk, yüzde yüz koton. Çift kişilikmiş. Nevresim takımı var. Ee,
Nerede? Çarşafı var.
hı.
Yastık kılıfı var. Bir de nevresimi var.
Aynen. Çift kişilik mi bu?
Evet bin iki yüz lira.
Evet. bin iki yüz bardaklar var arkadaşlar.
yüz lira.
iki yüz liraymış bunun.
Aynı açığı var.
Var mı açayım?
Bak.
Tamam, onu açmaya gerek yok.
Şöyle göstereyim size açıklarını.
iki yüz lira fiyatları. Bak onlar da çok güzel ya.
Burada her şeyi gösterdik mi?
Bir de şu tabaklar var.
Tamam, bir de onlara da bakalım.
Bir de şunlara bakalım. Bunların fiyatı da ben size söyleyeyim üç yüz, üç yüz yirmi dokuz lira.
yirmi dokuz liraya düşmüş. Ay konuşamadım, üç yüz yirmi dokuz liraya düşmüş.
Ay güzel olunca insan böyle dili dolanıyor.
Evet.
Şu ürünlere baksana.
Baksana çok güzel.
Ne kadar güzel. Bunu kapatalım. Ay, şöyle. Bir de şuna bakalım. Bak bunların fiyatı da sen göster. üç yüz, iki yüz doksan dokuz lira bunlar da dörtlü.
Göstereyim. Dörtlü. Bunların hepsi tabaklar dörtlü olarak satılıyor. Onu da söyleyelim.
Çok şahane ama ürünler çok güzel. İyi ki geldik yani. Çok güzel bir sunum tahtası buldum. Şöyle ipli falan. Ee, iki yüz doksan dokuz liraymış bu tahtaların fiyatı da. Onları da söyleyeyim size. Şöyle ikili mumlukları buldum. Bunların fiyatı da sepetin fiyatı mı?
O sepetin fiyatı anne. yüz doksan dokuz lira.
İyi, sepetin fiyatını da söylemiş olduk. Mumlar da burada.
yüz lira.
yüz lira bu ikililer.
Hani şurada çok güzel tabaklar var ya. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Aa, bak şöyle pasta tabakları var. Onların fiyatına ben bakayım, sen göster.
Ya bu ne güzel bir şey olmuş.
Kutusunda.
Yeni koleksiyon.
Bugün çok güzel. Kole-, yeni koleksiyon harika. Harika. Onu da söyleyemedim heyecandan.
Evet.
üç yüz doksan dokuz lira bunlar.
Bak.
Yani hı.
Servis tabakları da var. Onu da bir çıkar bakayım.
Tamam, onları da söyleyeceğim. Kutusu nerede onun?
Belki kutusunda değildir ya. Bir kaldır bakayım.
Ha, burada bakayım bak.
Teklidir onlar.
Tekli mi bunlar?
Hı hı. iki yüz kırk dokuz lira.
Ha, bunlar tekliymiş.
Bak şunların güzelliğine bakar mısınız?
Bayıldım vallahi. Çok güzel bu tabaklar. İnsanın alası geliyor hepsini.
Bak şu bardaklara da bakalım.
Aman ne güzelmiş bunlar.
Şöyle. Ay ne güzel. Mürekkep şeyi gibi.
Baksana şuna şuna. Ha.
Lekesi gibi.
Şu da güzel. Bak şunun rengine bak, canlılığına. Vallahi çok güzel.
Hı hı.
Dur bakayım fiyatlar ne kadarmış.
Şurada yazar.
Şuna bakalım. Fiyatlar iki yüz doksan dokuz liraymış.
Hı hı, dörtlü.
Dörtlü.
Evet.
Evet, fiyatlar da bu şekilde.
Şu peçeteleri de söyleyelim mi? Bak aynı desenin peçetesi.
Söyleyelim. Evet.
yüz lira.
Aa, bir de yastık var. Dur, yastığın fiyatı varsa.
Yastığın fiyatı var.
Ne kadar bu? Ne güzel, yumuş yumuş.
yüz yetmiş dokuza inmiş iki yüz liradan.
Ay öyle güzel ki yumuş yumuş. Şunları söyleyelim. Bak bunlar da güzel.
Onlar ne, koltuk şalı mı?
Yeni.
Yok yok, yatak örtüsüymüş.
Bakalım.
Çok amaçlı örtü.
Yatak ölçüsü. yüz seksene iki yüz otuzmuş ölçüleri.
iki yüz lira.
Ama çok güzel rengi var. Baksana şöyle güzel bir rengi var. Gri tonlarında, beyaz gibi.
Hı hı. Şu bardaklara bakalım.
Şöyle.
Bunları bakmış mıydık?
Dörtlü mü? Yok, onlara bak, baktık mı hatırlayamadım.
Bakmadık.
Bakmadık onlara. Dur bakalım.
Şurada.
Şurada.
Ee, iki yüz kırk dokuz lira.
Ne kadarmış o?
Burada da gold şeyler var.
Ha, gold.
Ee, takımlar. Bak mesela şu da yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam, onu da gösterelim. Bak ne güzelmiş ya. Öyle güzel ürünler ki.
Şu var iki yüz kırk dokuz lira.
Hepsi yeni gelmiş bunların. İlk defa görüyorum. Bu da iki yüz kırk dokuz lira.
Ben de. Hı hı.
Şuna bakalım. Bak şu da iki yüz kırk dokuz lira. Bu da güzelmiş.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel vallahi bu ürünlerin.
Şu altılı çay tabakları var.
Bak açığı var orada.
Dur dur fiyatına bakacağım.
Fiyatına mı bakacaksın ha?
Hı hı. iki yüz lira.
Tamam. Açıklarına bir bak.
Açıklarını da göstereyim size.
Ne güzelmiş onlar da.
Gold yine.
Gold. Bir de şunu söyleyeyim size. iki yüz yirmi dokuz lira.
Ha bak açığı da burada.
Tamam, açmama gerek yok. Orada açığı var.
Şurada göstereyim açığını da size.
Tamam.
O ne?
Bu.
Hı hı.
Bakacağım, ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Kahve fincanına benziyor. Ha, vallahi kahve fincanıymış.
Ha, ne güzelmiş kız bunlar.
Şöyle göstereyim mi?
Bak bunlar da yeni gelmiş. Göster göster. Ben bir fiyatına bakayım.
Tamam, fiyatına bakalım.
Allah'ım ne güzel ürünler gelmiş buraya. Şahane şahane.
Böyle ürünler yeni gelince ve güzel olunca insanın iştahı kabarıyor.
üç yüz doksan dokuz lira.
Hı hı.
Yani insan güzel, daha güzel sunum yapıyor.
Bir şeyler gördükçe evet evet.
Yani sesin tonu bile değişiyor insanın.
Değişiyor evet. Şu ne?
Bu da kahve fincanı bence.
Bence de. Siyah zaten yandan gördüm ben.
Bir bak. Bak, aa, bu da çok güzel.
Dur dikkat. Heh, şöyle alalım.
Şöyle bak.
Bak şöyle göstereyim size.
Ay buna da bayıldım ben. Bu da çok güzel.
Bunun fiyatına da bakalım.
Dur bir bakayım da.
Kutusu bile çok güzel. Hediye mediye götürülür yani bu.
Evet, bu da üç yüz doksan dokuz lira. Şuna bakalım, bu neymiş?
Onu gösterdik anne şu.
Ha, onu gösterdik, tamam.
Başka burada göstermediğimiz bir şey kalmadı sanırım.
Şu masa örtüleri var.
Masa örtüleri var.
Gel gel onları gösterelim.
Oo harika.
Bak şey, şu ne? Runner. Şunu söyleyelim. Keten görünümlü. Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Ölçülerini söyleyeyim. kırk beşe yüz elli. Şunu söyleyeyim. Bu da runner. Nerede etiketi? Tamam.
kırk beşe yüz elli.
yüz doksan dokuz lira. Şöyle şu rengi de var. Bunun fiyatı aynı mı? Aynı. Bir de şu, şunlara bakalım.
Ay bunlar çok güzel.
Şunu. Bak bunlar yeni gelmiş. Şu takımlara uygun.
kırk beşe yüz elli, yüz yetmiş dokuz lira.
Bak şöyle. Ne kadar güzel runnerlar.
Runner.
Bunu var var.
Masa örtüsü de vardır kesin bunun anne.
Masa örtüsü de var. Dur onlara da bakalım.
Dur onlara da bakalım.
Bak şurada var. Bayıldım bu masa örtülerine. yüz elliye iki yüz, e, üç yüz lira ama harika.
yüz elliye iki yüz. üç yüz lira. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Şu takımlara uygun. Az önce gösterdik ya, yeni sezon.
Evet. Şimdi bir de buraya ona bakalım.
Çok güzel.
Daha böyle çok güzel yeni şeyler var. Onların hepsini de göstereceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, yani böylelikle hem i-,
Hiçbir ürün, indirim ürünü kaçırmamış olursunuz. Yeni ürünü kaçırmamış olursunuz.
aynen bu şekilde.
Aynı şurada fiyatları.
Fiyatına bakayım, ben fiyat arıyorum.
<laughs> Aynen. Dört tane.
Çünkü başka mağazalarda bazen tabağın alt arkasına yazıyorlar ya, iki yüz kırk dokuz.
Hı hı.
Bunda da kutuda yazılı. Birden kafam karışıyor o yüzden.
Bak bizim demin baktığımız.
Şunlara bakalım.
Aynen olabilir.
Heh.
Bak şunlar var. Bu vazo mu?
Evet evet vazo.
yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Hmm.
Şunlara bakalım mı? İstanbul temalı.
Tamam. Nerede onun kutusu?
Bunun şu.
Dur ben bakayım. Bakayım ben.
O değil mi? Bir önce içine bak da.
Bu. İçine bakayım da.
Ha bu bu.
Bak şu.
Dur.
Şöyle.
Dur göstereyim. Bunlar da böyle hem kahve fincanı gibi hem çay fincanı gibi değişik bir şey var.
Ben de hem çay içilebilir hem de kahve içilebilir. Ne arzu ederseniz. iki yüz doksan dokuz lira fiyatı.
iki yüz doksan dokuz lira.
Şöyle bunu söyledik mi? Yok.
Yok söylemedik anne.
Bunu söyleyelim. Onlar gold'tu daha önce söylediklerimiz.
Hı hı.
yüz doksan dokuz lira bunlar. Böyle güzel ürünleri görünce insanın içi açılıyor. Hepsini al-, a-, insan almak istiyor insan.
Almak istiyor gerçekten öyle.
Bilmiyorum, ben öyle oluyorum. Sizde nasıl bir duygu oluyor? Zaten o kadar çok şey alıyorum ki ev doldu taştı vallahi. Şu ikili kupalar var.
Dur. Aa bunlar ne kadar güzel ya. Şekillerine bayıldım.
Şöyle var.
yüz doksan dokuz lira anne.
yüz doksan dokuz lira.
İkisi yüz doksan dokuz lira. Bunu koyamadım ya dur.
Ha, şöyle. Evet, tanesi yüz liraya geliyor yani.
Aynen. Bir de şuna bakacağım. Aa.
O bak değişik bir model.
Kedili.
Tamam. Kedi en sevdiğim hayvan. Kedi.
Aynen. Çok tatlı. Bunun fiyatına da bakacağım şimdi arkadaşlar.
Şöyle.
Bakalım ne kadar.
iki yüz doksan dokuz lira.
Tamam, bir de şu havluya bak bakmak istedim. Bak böyle.
Aa, bu çok güzel. Nakışlı gibi.
Çok güzel. Nakışlı gibi. yüz yetmiş dokuz lira bu da. Bak şöyle çeyiz olur bunlardan, ne güzel.
Hı hı.
Yani güzel, benim hoşuma gitti bu.
Anne şurada salata kasesi var. Ona da bakalım mı? Şurada.
Nerede? Ha.
Bak bu da çok güzel. Böyle aynı e, böyle makarna tabaklarına falan benziyor.
Var mı fiyatı?
yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam, bir de şuna bakalım. Şöyle dikkatlice alayım.
O tekli satılıyor galiba değil mi?
Tamam.
yüz kırk dokuz lira.
yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı. Bayağı güzel bir tabak.
Şu kupalar kedili.
Aa, en sevdiğim.
Var mı fiyat?
Bak bakayım kutuya vardır.
Var. iki yüz lira.
Ne güzel bak. Şunun modeline bayıldım bayıldım.
Bak bak şurada bir şeyler daha var.
Gel gel.
Geldim.
Oo, bak bak bak. Şuraya bak. Hepsi kedicik.
Kedicik. Makarna tabağı.
Bunun fiyatı da
yüz yetmiş dokuz lira.
yüz yetmiş dokuz lira. Bu da çok güzelmiş ya. Bayıldım vallahi buna. Şunları söyleyeyim.
Bak burada çok güzel şeyler var.
Bak. Şu da yüz kırk dokuz lira. Şuna bir bakalım. Çok güzel şeyler gelmiş buraya.
Çok güzel, çok güzel.
İyi ki buraya uğradık.
Bakın bu da İstanbul temalıymış.
Hmm.
Şöyle kız kulesi var üstünde.
Çok güzel bardaklar, fincanlar. Hepsi yeni sezon arkadaşlar.
Evet.
Hepsi.
Hepsi yeni sezon arkadaşlar.
Bunları çünkü daha önce hiç ben görmedim.
Bak şurada çok güzel şeyler var. Ölçü kapları, şöyle kavanozlar. Ee, bunun mesela fiyatı anne
Dur bakalım şunu. Bakayım ben.
iki yüz kırk dokuz lira ikili.
Şunu mu?
Evet, iki parçaymış.
He, bunu ben Karaca'da da görmüştüm bunlardan.
Evet.
Şunlar ne kadar?
Ölçü kapları.
Ölçü kapları buluruz onu.
Şöyle göstereyim.
Dörtlü. Dörtlü. Fiyatını biz buluruz onun şimdi.
Şu tuzluk biberlik var, iki parça.
Buluruz. Burada varsa eğer.
Var.
Bunu, bu ne kadar?
Onun fiyatı var. Ama okunmuyor.
Okunuyor okunuyor. Söyleyeceğim şimdi. yüz yetmiş dokuz lira.
Heh, şöyle.
Şurada bak. Açığa koymuşlar, iyi olmuş.
Şuna bakalım.
Tamam.
Bu da yüz altmış kaç? yüz elli lira.
Şöyle bir şey var. Bu neyim?
Mumluk.
Mumluk. doksan dokuz liraymış bunun da fiyatı. Ne güzelmiş.
Ne güzelmiş değil mi? Aa işte ölçek işte o.
Şuna bakalım. Ha, bu ölçek işte, buldum buldum.
Bulduk.
Vallahi altın bulmuş gibi sevindim.
üç yüz kırk dokuz lira.
<laughs> Ya, aynen bak.
Çok güzel ama modeline bakar mısınız?
Hmm, evet. Şunu biz söyledik mi? Ta hmm, tamam.
Evet, İstanbul temalı oraya açmışlar, koymuşlar.
Şunu söyleyelim. Nevresim seti varmış. Çift kişilik duble. yüzde yüz pamuk. Bak bunun fiyatını bir göstereyim size. Bak bu indirime girmiş. bin liradan dokuz yüz liraya inmiş.
dokuz yüz lira.
Bak. Şeyi de var yani böyle. Kaç?
Çarşafı da var mı? Yok. Hayır yok.
Çarşafı yok. Sadece nevresim seti, bir de yastık. Yastık var.
Evet evet ikili yastık.
Yastıkları var. Heh. Şu bir çift kişilik ya.
Şunlar da mumlar. Bunlar da seksen liraymış.
Dur şunu da göstereyim. Bu da güzel. Güzel bir havlu buldum. elliye seksenmiş ölçüsü. yüz kırk dokuz lira. Bak bu da çok güzel.
Evet, misafir havlusu falan olur bunlardan.
Tam bunlara uygun biliyor musun? Bu takımlara.
Evet, çok güzel.
Harika vallahi, çok güzel.
Bak bir de şunlara da bakalım arkadaşlar. Bunlar da yeni sezon. Aa, kaselere bak anne.
Aa, ne güzel. Vallahi bayıldım bunlara. Ne güzel ürünler.
Şurada bak yazı da yazıyor. Bon Appetit.
Çok da güzel. Dur fiyatına bir de bakalım.
Bir de altında da farklı bir modeli var. Ona da bakarız.
Tamam, ona da bakalım gel.
Bir de ona da bakalım.
Şöyle. Madem böyle güzel ürünleri bulduk.
Şu bunda da şöyle önünde yazılar yazıyor.
Hmm, tamam.
Bunların da fiyatlarına bakacağız şimdi sırayla.
Bakalım bir de kapatalım aynı şekilde.
Aynen aynı şekilde aldığımız gibi.
Biz öyle bozduğumuzu koyarız. Boz, öyle dağınık bırakmam.
iki yüz elli lira. Bu da, bu da, bu da bakalım.
Bırakmayız.
Bu da aynıdır herhalde.
Buna bakalım.
Yok, bu indirimde yüz seksen lira.
Bu yüz seksen lira.
Evet.
Şöyle tekrar koyalım.
Şu kurulama bezlerini söylemedin.
Tamam. yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira. Hem de üçlü.
Üçlü. Ay ne kadar uygun.
Bak. kırka elli santimmiş.
Ha, hem de şöyle güzel dokuları, keten gibi.
Hı hı.
Şu var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bu da yüz doksan dokuz lira ama bunun kalın.
Üç tane var. Hem de kalın biraz daha kumaşı.
Bu, bunun kumaşı daha kaliteli. Şurada bak kedi.
Hani onu söyledim ya demin.
Bunu söyledim mi?
<laughs> Evet.
Hmm, tamam. Beyaz sabunmuş bu.
Beyaz sabun kokusu. O da kokusu.
Sabun kokusu. yüz yetmiş dokuz liraymış. Acaba nasıl kokusu? Keşke açığını koysaydılar söylerdik size.
Reyonda.
Hepsi yüz doksan dokuz lira. Bunları da size bir göstermek istedik. Bak şöyle. Şunlar gelmişken. Şunları da gösterelim. Belki beğendiğiniz, sevdiğiniz, hoşlandığınız olabilir. Gelip alabilirsiniz.
Bak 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 şunlara bak.
Bak ne güzel şunlar.
Hep ayaklı sunumluklar ha.
Hepsi yüz doksan dokuz lira bu, burada gördükleriniz. Hepsi. Şu neymiş?
O ne?
Ben de onu merak ettim.
Ayaklı sunumluk şu şu.
Ha, orada.
Şu var pipetli bardak.
Bakayım bu nasılmış? Bunu merak ettim. Açığı yok çünkü.
Evet yok.
Bakayım nereden açılıyor bu? Heh. Şuradan açacağım da. Bunu da açamadım ha. Şu alttakini açayım. Dur. Onun şeyi bozuk. Kutu şeyi.
Pipetli bardak. Güzel görünüyor aslında kutusu ama.
İşte ben de merak ettim de nasıl diye.
Bak şunlar var, kaseler.
Şöyle göstermek istiyorum size de. Hı. Çünkü açmadan bilemiyoruz.
İkili mi bunlar?
İkili. Bak pipeti de burada.
İkiliymiş. Ay çok güzel.
Bak bak şöyle.
Bak. Çok güzel.
İkili ikili.
Evet ikili.
Onu da göstermek istedim.
Bunu da göstermiş olalım.
Şöyle yerine tekrar koyayım.
Banyo paspasları var. elliye seksen santim.
Bakalım fiyatına. iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bayağı uygun.
Desenini beğendim ben.
Şu ikili var. Bak bu da beş yüz liradan dört yüz kırk dokuza inmiş. Şöyle.
Hı hı. Heh, şimdi oldu.
Gösteremedim pilli. Çünkü şey oluyor ya, önüne geliyor.
Aynen.
Bak şu da uygun. Şu ikili üç yüz kırk dokuz lira. altmışa yüz, elliye altmış.
Şu üç yüz yirmi dokuz lira. Bu daha uygun.
Hmm, bu indirime girmiş.
<laughs> Şu. Evet indirimde.
Kırmızı etiket. Dur bakalım daha indirimde olan varsa gösterelim.
Bu da farklı bir model ama bunun fiyatı yazmıyor.
Onun fiyatı nerede? Şu taraftadır.
Şu tarafta mı?
üç yüz doksan dokuz lira bu.
Heh.
Bak bu da güzelmiş.
Bak şöyle size boyutlarını da çekeyim. Bu şekilde.
Bayağı güzel şeyler var. Daha ne olsun. Şunu söyleyeyim. Oradadır onun etiketi. O tarafa bak.
Hemen bakayım. üç yüz lira. iki yüz doksan dokuz lira.
Bu daha uygun bak. İkili.
Evet.
Ne güzel uygun fiyatlılar.
Evet.
Gel bakayım şöyle.
Şunu söyleyeyim. Bu da dört, beş yüz liradan dört yüz kırk dokuza inmiş ama bu kaliteli.
Hı hı.
Şöyle ikili. Daha güzel kumaşı var. Şöyle. Bak bu da indirime girmiş. üç yüz yirmi dokuz lira. Şöyle kırmızı etiketi var. Bu da ikili. Bir de şuna bakalım. Şu ne kadarmış? Bir saniye.
üç yüz elli dokuz galiba. Altta gördüm.
Evet evet, nereden bildin?
Arkada bir tane vardı, oradan <laughs> gördüm.
üç yüz elli dokuz lira bunun fiyatı da. üç yüz lira bak.
Bu şekilde.
Böyle bir rengi daha var. Onu da size göstereyim. Bu şu da farklı.
İki parça yine.
Bak şunun rengi de farklı. Aynı değil bunlar. Şu sade, şu iki renkli.
Evet evet.
Onun için böyle çok çeşitli paspas, paspaslar var burada. Onu da söyleyeyim. Şuraya çok güzel tabaklar gelmiş arkadaşlar. Şunlara bayıldım. Allah'ım ne güzel.
Anne arkada kutusu.
Kutusu da arkada ama bulacağım, alacağım.
<laughs> Evet. Bun Aa, burada var.
Ha, var mı orada?
Var var buldum.
Ha, tamam.
dört yüz lira.
Yani bunlar yüz liraya geliyor bu tabaklar ama bir harika arkadaşlar.
Şu bardaklar.
Oy, bunlar da çok güzelmiş.
Böyle çok güzel Japon çiçeği varmış gibi içinde.
Vallahi çok güzel bunlar.
Kiraz çiçeği pardon.
Bakayım fiyatı da iki yüz lira üçlü.
iki yüz lira. üç tanesi. Üçlü satılıyor.
Şu karafın fiyatı ne kadar?
Hemen bakıyorum.
Ya, ya şurada şurada yok, bunda yok.
Var mı onda?
Kutularda ya.
iki yüz kırk dokuz lira. Haha.
Bunların fiyatları kutuda. Şöyle gösterelim.
iki yüz kırk dokuz lira tekrardan hatırlatayım.
Tepsiyi söyleyelim. Bak bu tepsi de güzel.
Aa çok güzel.
Baksana şunun güzelliğine.
Kutusunda mı yine fiyatı?
Sen bunu bir bakayım ben arkasında mı?
Yok var. iki yüz doksan dokuz lira.
Heh, iyi. iki yüz doksan dokuz lira. Bazılarının arkasında oluyor.
Evet evet.
Bazılarında genelde kutuda oluyor buradakilerin.
Bak bunlar da çok güzel.
Bakayım ben ona fiyatına.
Hemen bakalım.
iki yüz lira bunun da fiyatı.
Evet.
Şöyle ama çok güzel bardaklar. Şöyle göstereyim size.
Renklerine bayıldım.
Harika vallahi. Şu şeyler var. Şunları gösterelim. Çay takımları. Bir saniye.
Ee, şuraya açığını koymuşlar arkadaşlar.
Şunu. Ha, açığı var.
Evet evet alt, altılı on iki parça.
Şöyle sadece bakayım şöyle bak şöyle.
Şöyle gösterelim.
Şu şekilde. Açığı var zaten.
Fiyatına bakalım. Fiyatı da var biliyor musun? dört yüz lira.
Ha, dört yüz lira mı?
Aha.
Ben boşuna açtım ha.
Evet. Şöyle gösterelim.
Tamam.
Önemli değil ya. Açmış oldum.
Tamam, ben şöyle koyarım.
Şu, şu var bak mesela bu dört parça. Bu farklı galiba.
Tamam. Şöyle koydum.
Aa şu kaselere bak.
Bu farklı.
Evet.
Dur şuna bir bakalım. Bu ha şöyle.
Fiyatını söyleyeyim mi önce? dört yüz lira.
dört yüz lira dörtlü bunlar arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir göstereyim de.
Yukarıdakiler altılıydı. Aynı model mi acaba?
Değil.
Değil değil mi?
Aynı değil bunlar.
Yok yok değil.
Çıkarsan aynı değil.
Bak şöyle göstereyim.
Şöyle koy şuraya. Al eline. Ha.
Şunlara bakalım. Bak iki kase setleri.
Tamam. Bunlar da çok tatlıymış.
Şunlar da yüz kırk dokuz liraymış.
Çok şirinler. İki tane mi?
İkili.
İkili mi?
Hı hı, ikili.
Ya, çok şirinler. Çok tatlılar.
Şu bardaklara da bakalım mı?
Bakalım onlar ne kadar. Ben kutusuna bakayım. Sen oradan göster. Bunlar da iki yüz elli T L'ymiş.
Güzelmiş. Bir de bunların şöyle modelleri var.
Tamam, onlara bakalım.
Bunların açığı yok galiba.
Açarız. Şurada kutu var. Biz iki kişi olduğumuz için tek tek biz gösterebiliyoruz yani rahat rahat size.
Evet. Bak.
Bu şekilde.
Yani daha net görün diye uğraşıyoruz. Daha güzel şey gösterelim diye.
Kutulardan teker teker çıkarıyoruz bir de.
Teker teker çıkartıp gösteriyoruz yani daha net görün.
Hı hı. Açığı yoksa.
Daha güzel anlayın diye.
Fiyatını söyledim mi?
Ay unuttum. Şöyle iki yüz elli lira fiyatı.
Tamam. Bir de şu tepsiyi söyleyeceğim.
Ay o da çok güzelmiş.
Bu da arkadaşlar yüz yirmi dokuz liraymış.
Bayıldım. Ay ne tatlıymış ya. Vallahi bakalım bunlara bir bakayım. Şöyle üçlü bak arkadaşlar. Ne tatlı renkleri var.
Ay çok güzel.
Dur bakayım kutuyu ulaşabilirsem.
Kutuya ulaşabilirsen güzel olacak.
Ay kutu.
<laughs> Dur ben alayım anne.
Boy dur dur boy farklı mı?
O farklı bu ürün. O şu.
He dur.
Onu arkaya doğru itsen.
Ay boyum biraz şey olduğu için biraz daha uzun olsam,
Dur ben alırım ya. Hı hı. Ne kadar biliyor musun? yüz yetmiş dokuz liraymış üçlü.
boy uzun olsa ne güzel rahat alacağım da boyum biraz şey
Evet şöyle. Şunları da bakalım mı? Şunların altındadır.
kısa kalıyor burada.
Dur şöyle kamerayı bir düzgün tutayım.
Çok yükseğe koymuşlar. Çok da kısa boy.
iki yüz yirmi dokuz lira. Bu da ikili.
Hmm, tamam. Bu da güzelmiş.
Böyle.
Dur şöyle yakından göstereyim. Al şöyle.
Şunu da alalım.
Bak şunların güzelliğine bak.
Şöyle.
Allah'ım ne tatlı şeyler.
Evet. Güzel gerçekten.
Hmm.
Şunlara bakalım.
Hı.
Bunlar ne kadar?
Bakalım onun kutusunu, kutusu nerede onun?
Şurada.
Dur dikkatli al onu dur. Dur ben alayım dur.
Ay nasıl alacağım? <laughs>
Vallahi öyle zor ki buradan kutu çıkarmak. Çok zor.
Evet.
Yani bir kişinin yapacağı iş değil.
Döndür bakalım. Fiyatı yok mu?
Bulabilirsem. Niye fiyat yok bunda?
Ay bilmiyorum.
Neyse.
Neyse boş verin.
Fiyat bulamadım.
Göstereyim ben yine de şöyle.
Sen gene göster.
Şuna bak. Heh, ona bak, ona bak.
Tamam. Buna bakayım ben.
Evet.
İnşallah vardır fiyat.
Onda vardır. Çünkü tekli satılıyor onlar.
Ha, yüz yirmi dokuz lira bunlar.
Ay şu bardaklar da o kadar harika ki.
Aa, üçlü bunlar. Hem de bunlar yer de kaplamaz biliyor musun?
Üst üste giriyor yani.
Ha, dur. Kutusuna ben bakayım onun. Bunun kutu e, iki yüz yetmiş dokuz.
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Yani işte öyle yani. Üç tanesi iki yüz yetmiş dokuza geliyor.
Şunlar da güzelmiş. Ben hemen dur şöyle göstereyim daha görünür olsun. Bunlar ne kadar?
Bakalım.
Üçlü.
Bunlar da yüz yetmiş dokuz lira bunun fiyatı.
Ya şu tabakların da işte çok güzel ama keşke fiyatları olsa. Baksana arkada, çok arkada. Aa var burada galiba.
Tamam.
Yok o değilmiş, o değilmiş.
Ha şurada var, şurada var. Bu değil mi?
Hayır.
Dur bakayım ben bir çıkartabilirsem.
Şu aşağıda falan var mı?
Hmm.
Aşağıda var, aşağıda var, aşağıda var.
Var mı?
Buldum.
Hani? O mu?
Şu kaselerin fiyatı.
Hmm, demin bulamamıştık. O mu?
Dur kasenin fiyatını bulacağım. Evet o.
Bu, bu var.
Şunu bir tutalım.
Hangisi çıkacak, bu mu?
Şurada, şurada, şurada bak.
Tamam. Şöyle gölge.
İki, üç yüz lira.
üç yüz lira mı?
O kase seti üç yüz liraymış.
Ha, şunlar tamam.
Şunlar.
Şunların fiyatını bulduk, üç yüz liraymış şu dört tanesi.
Ama tabakları bulamadım.
Tamam dur o tabakları da ben alayım. Çekil sen.
Şunlara bakabilirsin anne, şunlar.
Şunları bir kere söyle bakalım. Bir dakika. Şurada yazıyor.
Ay şurada yazıyor.
iki yüz yetmiş dokuz lira bunlar. Dörtlü fiyatı.
Bunların da böyle farklı renkleri ve üzerinde farklı mottolar, yazılar var arkadaşlar.
Şükret bak ne güzel şöyle. Ne güzel bir kelime.
Kendini sev, her anı kutla, sevgini paylaş.
Her anı kutla. Sevgini paylaş. Ne güzel kendini sev.
Hı hı.
Güzel, güzel şeyler, cümleler, güzel sözler.
Güzel cümleler yazmışlar gerçekten.
Bence en güzeli şu, şükredeceksin.
Aynen.
Şöyle şunlara bakalım mı?
Anne bunlara baktık ama işte şey fiyatı.
Tamam, kutuyu alacağım.
Aa buldum. iki yüz doksan dokuz liraymış. üç yüz liraymış.
Tamam.
Tam okunur şekilde koymuşlar.
İyi yapmışlar çünkü arkada görünmüyor.
Dörtlü. Şu zeytinyağı, ayçiçek yağı, bunu da ilk defa gördüm.
Bakalım ona. Ben bunu başka bir yerde görmüştüm, buna benzeyen bir şey. iki yüz elli lira.
Hı hı, bunu da göstereyim. İkili.
İkili. Açığı yok değil mi?
Yok anne.
Bir açayım bakayım. Merak ettim. Başka izleyicilerimiz de merak eder.
Hı hı.
Bir onlara gösterelim. Biz çünkü he, poşetli.
Aa şeyli, poşetli. Şöyle gösterelim.
Şöyle bak. Ay. Bak tamam. Bunlar da indirime girmiş arkadaşlar.
Koyalım.
Ee, kaça inmiş bu? iki yüz elli lira.
iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Kaç tane var içinde?
Kaç tane var?
Kütahya porselenin bir ürünüymüş.
Bir bakayım dur kaç tane var. Merak ettim valla. İki tane mi var?
İki tane var evet.
İki adet.
İki adet. Bunlar indirimde.
Aa, güzelmiş.
Bak şunlar var. Bunlar da dört adetmiş. Dörtlü. dört yüz liraymış. Hani bak.
Aa ne güzel. Vallahi bayıldım bunlara. Şunların güzelliğine bak.
Bunlar şu an yine indirimleri arkadaşlar.
Kütahya porselenin bir de öyle kötü mal değil ha.
Evet.
Bir şey olmaz bunlara bulaşık makinesinde falan.
Markalı evet. Aynen. Porselen yani.
Keramika değil.
Şu var. Bu da iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Bu da şöyle göstereyim. Aa bunlar da çok güzel hani pasta tabakları.
Aa kaç para? Ha.
iki yüz kırk dokuz lira dörtlü.
Ay ne güzel onlar.
Vallahi çok güzel şeyler var burada.
İyi ki bulduk bunları ya. Son anda.
Bu da dört parça. E bunun fiyatı nerede?
Yazar. Şurada işte.
Yok. Bunu karıştırmışlar galiba araya.
Dur bakayım, bekle bekle bekle.
Dur bakayım.
Sen şunu tut.
Tuttum.
Nerede bunun fiyatı? Şurada.
Ha, iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. Şey, Migros'un tabaklarına benziyor.
Evet evet aynı onlara benziyor.
Son modellerine. Şunlara baktık. Aa vallahi güzel.
Çok güzel indirim köşesi burası. Bak şunlar da yüz yetmiş dokuz liraymış.
Evet.
Bunlar da uygun ve kaç parça biliyor musunuz? altı parça.
Dur şu sepetleri de söyleyeyim madem geldik buraya.
Döndür anne.
üç yüz otuz iki lira bunlar.
Yok anne üç yüz otuz iki liradan ucuz.
Kaç para?
üç yüz lira.
Ha üç yüz lira.
O taksitli fiyatıydı. Aha.
Ha tamam, üç yüz lira şu metaller. Bunlar da benim hoşuma gitti. Bak şunlar var. Şunları da göstereyim bari. Geldik madem buraya kadar. Bunlar da iki yüz elli liraymış.
Hı hı. Çok güzel.
Baksana şunlara. Ne kadar güzel.
Şunları da söylemedik bak. Bunlar da yeni.
Şunlar.
Evet.
Bunların fiyatı da yüz yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira. Şöyle ikili.
Yanlış olmasın da. Hmm, güzelmiş.
Tepsiyi de söyle.
Bunun fiyatı da iki yüz elli T L. iki yüz kırk dokuz lira pardon. Şöyle güzel bir tepsi buldum. Bunu da şimdi söylemeden olmaz. Bu da iki yüz kırk dokuz lira. Bak ne kadar güzel.